Genetik gözaltı morlukları toplumumuzda çok yaygın görülen bir problem. Hastalarımız için çok can sıkıcı ve biz hekimler için de tedavisi zor ve karmaşık maalesef. Ben hastalarımda bu problemi genelde kombine tedavilerle çözmeye çalışıyorum. Neler yapıyorum peki? I L I T yani medikal karboksiterapi uygulaması yapıyorum. Bu uygulamada incecik bir iğne ucuyla göz çevresinde deri altına karbondioksit gazı gönderip deri altına gaz ile şişiriyoruz. Bu şişlik beş on dakika sonra geriliyor ve kayboluyor. Vücudumuz o bölgede oksijen oranının azaldığını fark ederek o bölgede oksijen oranı yüksek kanlanmayı arttırıyor ve kirli kanın göllenmesini önlüyor. Bu şekilde de deri altındaki koyu renk azalıyor. Ayrıca kolajen sentezini arttırarak deri kalitesini ve kalınlığını arttırıyor. İnce çizgiler azalıyor. Bu uygulamayı ortalama altı sekiz seans olarak planlıyoruz. Ben beraberinde koyu pigment oluşumunu azaltan mezoterapiler ve peelinglerle de destekliyorum bu I L I T tedavisini. Kişiden kişiye değişmekle birlikte ortalama üç dört ton açılma gözlemliyoruz hastalarımızda. Detaylı bilgilendirme için sizi kliniğimize bekliyoruz.